Şöyle yapalım. Tamam. Hazırız. Yemek söyleyerek başlayalım. Benim rutinim muz yemektir sabahları. O yüzden bir muz söyleyeyim. Tuvaletimizi yapalım. Başka? Açız. Kasmalar olur. Bunlar çözülüyor. Banyonun arasını kirletmişsin ya. doksan dört. O da şurada. Tamam. Yatağın altında da var değil mi? Maalesef orada kalsın. Yapacak bir şey yok. Muzumu yiyeyim. Sistemimizi açalım. Instagram'a fotoğraf çekinelim. Merhabalar. Bununla çekinmeyeceğim. Bu şerefsiz hırsız. Kankim. Gel bakayım. Senden bir foto alalım. Şöyle aldık seni. Tamam. Şöyle gariban gibi duralım önünde. Onu yükleriz az sonra. Başka paramız yok. Fakiriz. Onu çözeriz şimdi. Faturalar geldiyse battık demektir. Bunu beğenelim. Yavaştan beğeniler başlamış bizim. Biz beş yüz abone yapmıştık. Bu bug'da mı kalmış acaba? Hatta ben şey yollamıştım. Neydi o? Partnerlik isteği yollamıştım. Aa, onaylanmış. Tamam, artık partneriz. Partnerliğin ne olayı vardı? Abonelik geldi. Aboneler sıfır. Daha yeni olduğumuz için. O zaman kamera algılanmadı. Bu masayı bir şey devirmiş. Ondan dolayı yamuk yumuk her şey. Şunu da var. Bunu da bu köşeye atalım. Bunu biraz daha şöyle atalım. GoPro'yu şeye koyduk. Kamera olarak kullanıyoruz. Tamam. Şöyle ufaktan zoom. Arkada yatağımız da gözüksün. Anlasınlar nerede çektiğimizi, ne emeklerle çektiğimizi bu yayın. Adı da partner oldu. Tamam, başlayalım. Şunları bir yapalım. Aa, abone. İlk abonemiz geldi. Bunda beğenmiyorlar ki ne desek. Tamam, iki yüz elliye mod ekibi almamız lazım. <laughs> on dolarımız var. Çok kötü akış. Seni banlayayım. Boşa banlıyoruz ama yirmi üç yani banlamam lazım. Merhabalar arkadaşlar, partner oldum. Teşekkürler abone olduğunuz için. Bir internetimi kontrol edeyim. Seni banladım. Xelphonix teşekkür ederim aboneliğin için. Bamboy teşekkürler. Oo, akıyor akıyor. Geliyorlar. Şu an on megabitimiz var. Hız olarak hepsini de kullanıyoruz diye biliyorum. Çünkü şunu yapamıyoruz. Aynen öyle. yedi yüz yirmi otuz size yeter. Bağışlarımız nerede? Bağış. Onlar bağış atmıyor bize. Ne böyle oldu? Aa, geldi. dört dolar. Bu akış anlamsız, seni bir banlayayım. Tamam. yirmi üç aylığı mı? Bakalım. Siz yayın izleyin. Ben Fake Gram'da geziyorum. Gamer uwugirl. Alacağım seni, bekle. Game Master. Atlattık. Ya of. Beğenmiyorsunuz ki siz. Hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Sizi banlıyorum.
Yayında bir bot mu var? Yok. Bot olamaz. Botçuyla para yok çünkü bot verecek. Kısa bir film. Yok ya, onu geç. Onu izleyemem. Dışarıda yağmur yağıyor. Yalan. Bugün ne yedim? Muz yedim az önce. O kadar. Hatta paramız yok. Paramız olsaydı bir pizza söylerdim de. Stresimiz artmış bayağı bir. Bir başarılarımıza bakalım. sekiz olmuş puanımız. Yani bunu alabiliriz ya da Bitcoin şeyi alacağız. Aleti alacağız. Onlar da çok pahalı diyebiliyorum. İzleyiciden çok abonemiz var şu anda. Abone olup çıkıyorlar. Yani bunu alamıyoruz zaten. Hiçbirini alamıyoruz. Bari yayın yapalım. Bir dans atalım ya. Dans. Aynen öyle. Şöyle. Dans yayınıma hoş geldiniz. Partner olduğum için dans edeceğim size. Bugüne özel. V, J, V, J, L, K. K bu ne saçma tuş ya. L, J, W, K, J. J'ye basamadım. Olsun, olur o kadar. Başarı. Bu yayın hoşuma gitti. Çöp, sen git. Saçma tuşlar. Öyle, hadi bakalım. Yanıyorsun. Oo, şu hareketler. Atın, bağış atın bana. Dansım için. Dans etmeye devam edin. Zorlanmış hissediyorsun. Yo. Oldukça chill'inim. Zevk almıyormuş gibi hissettiriyor. O zaman sana şu dansımı yapayım. Oho. Seni anladım. Hadi bakalım. C'ye geldi bu sefer de. C, D, J, L. Ulan ya. Yine bir tane kaçırdık. Olur o kadar. Size yeter bu. Ya of. Unuttuk yine enerjiyi. Ver paramı, gidiyorum ben. Saat dokuzda yayın bitirdik. Tam insanlar izlemeye gelecekti. Işığı da kapat. Çok fatura geliyor. Uykumuz gelmiş, yatalım artık. Bugün kahvaltıda cips yiyelim mi bir abi? Cips yiyelim kahvaltı. Sonra bir tuvalete girelim. Sabah tuvaletimiz. Bu gelsin. Aç ışığı. Işığın da hayrı yok ki. Bize hayır olsun bari. Şuraya koyalım da. Oh be. Çok iyi oldu. Tamam. Işık almaya da gerek kalmadı. Böyle kahvaltımızı da yapalım cipsle. Sonra bakalım. Stresimiz çok. Mesaj gelmiş. Yine mi sen oğlum? Berbat berbat berbat. Yayınların bok gibi. Bok gibi bok gibi. Hayran mısın? <laughs> Sen benim gizli bir hayranımsın. Aptal mısın? Hiç öyle bir şey değil, yalan. Senin yayınını asla izlemem. Yakalandın. Bir sürü bağış da gönderiyorsun tabii.
Ha, bu abone hedefiymiş. Tamam. Selam dostum, nasılsın? Biraz para değişe Hı, göndereyim mi? Olur. Gönder. Adam niye akıllanmadı ya? O zaman biraz bununla şey yapalım, para kasalım. Bugün A S M R yayını yapacağız. Başlat abi. Başlık aynı. Diğer şeyi o sırada ben YouTube'a yükleyeyim. Faturamız hala gelmemiş. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Teşekkürler geldiğiniz için. Yollayın yollayın. Seni banlayayım. Tamam, yapıştır bunu. üç dolar kazanacağız burada. Seni banladım. Adam doğru söylüyor, biz de banlıyoruz. Tamam. Burayla işimiz yok. Postamız gelmiş, ne diyor? yirmi bir dolar göndermiş. Olur. Background'ı fotoğraf atacağız, o da var. altı yüz dolar. Eyvallah. Bunu göndereceğim. Bir kere dolandırdık zaten bu adamı. Polis yolluyor evimize. Fakir hissediyoruz. Nasıl ya, hiç mi kalmadı bize? yüz seksen var işte. Hmm. Şuna da bakmak lazım. Unutuyorum. Bayağı var. Moderatörler işini iyi yapmıyor. Sohbet çok kaotik. <laughs> Yok ki moderatörüm. Sen de anladım kanki. Biraz daha şundan bit alalım. Parayı vurup şey yaparız. Ee, madencilik işine gireriz. Şimdi siz A S M R dinleyin benden. Herkes toksik ya. Herkes toksik. Virüs taraması yapalım. Al işte ya. Lafımın üstüne arkadaşlar virüs yedik. Bilgisayarım patladı. Böyle. Tamam. Mavi ekran çekemedik ama buna beğenelim. Setup'ım bakın. <laughs> Tuvalette gözükmüş, çok güzel. Hemen geldim arkadaşlar. Neredesiniz? Ufak bir sıkıntı yaşandı. Hallettim hemencik. Taramaya devam ediyor bir de. <laughs> Otomatik. Bunu almamız lazım bu arada. elli doları unut yani. Tamam. Bu otomatik tarasın. Çünkü habire mavi ekran yiyoruz. Şu an niye izlenmiyoruz? Sadece abonemiz artıyor. Peki gelir ne durumda? Vay. Bir gün sonra yüz elli. Güzel. Olur. Abone artıyor çünkü. Yorulduk mu? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ben sana pizza söyleyeyim, yorgunluğun geçer. Bir pizza, bir de yanına kola. Tamam. Tüm yorgunluğu geçer böyle. Ee, ben hemen bir pizza yiyip geliyorum. Kaybolmayın. Dur. İlk bunu ye. Oh. Tamam. Çömele çömele gidiyoruz.
Bu yayın gittiği kadar gitsin. Yarın faturaya zaten tüm parayı vereceğiz biz. yüz elli sekiz, yüz altmış iki. İyi, güzel artıyor bu arada. otuz iki olmuş. Bunu nasıl düzelteceğiz? Hiç toksik bir şey de göremiyorum ben chatte. Bak mesela bu toksik. Moderatör tutmam lazım. Doğru diyorsun ama iki yüz elli dolar olduğu için tutamıyoruz. Olmadı biz bir şey yapalım ya. Bu yayın bir bitsin. Yarın bir kuryede yine bir girelim. üç beş el şey atalım. Yine bir oyun oynar mısın? Oyun alacak param yok. Atarsan neden olmasın. Uykum geliyor. yetmiş üç abone artıyor bu arada abonemiz. Kaç para kazanacağız? yüz seksen saysan onu. Tamam. Paramızı idare eder. Bu şeyler ne kadardı acaba? Nasıl bakacağım ben ona? Şurada madenci var. Kripto madencisi. Ona gitmemiz lazım ama pahalı diye biliyorum. Bunları bir banlayalım. Artmış mı? otuz dokuz. Çok güzel. Şu an biz depresyonda olduğumuz için mi acaba? Çok da depresyonda değiliz. otuz sekiz. Ondan az izleniyor olabiliriz. Moderatörler işlerini yapmıyor. Yok ki işte yok. Yarın alacağım moderatör size. Gerçekten. yirmi dolar olur. Teşekkürler. Onun dışında yapmamız gereken bir şey yok. O zaman şu yayını kapatalım. Teşekkürler geldiğiniz için. İyi geceler herkese. Şunu yükleyelim. Nerede? İki tane şey olmuş. Bu ikisini de yükleyelim. beş dolar. Yani artar bence bu. Nerede bizi kurtarır mı bilmiyorum. Bu gitti. Baksana bir sent iki sent kazandırdı bizi. Bu da gitsin. Biz uyuyalım. Yarın bir kuryelik yapalım artık. Şimdi faturalara gelecek. Eksiye düşeceğiz. Evin içine de sıçmışız. Gerçek anlamda bu arada. Onun altında kaldı o da. Ulan ya. Tamam, temizlendi. Bir bakayım. yedi dolar olmuş. İki videodan iki dolar kazandık. İyi, güzel. Gelmemiş fatura hala. O ne diyor? Hangi param yok ya. Bir muz daha yiyelim biz. Muz yedikten sonra bir kuryeye gideceğiz. Saat ikide. Bizim adam kaç saat uyuyor acaba? Uyurken herhalde saat sekiz falandı. Bir gün mü uyudu yoksa dört saat falan mı uyudu? Bunu kapat. Getir kanki. Eyvallah. Şimdi teslimat işi. Nereye verdi? Versem verdi. Yok, burasıymış. Hayvan herif ya. Hiç saygı yok bu insanlarda.
Gerçekten yok. O ne lan? Çok yakına vermiş. Bizim bisiklet kafayı yedi. Çarpmazlarsa. Böyle versin ya. Şunu verelim. Fotoğraf çekinelim mi? Şöyle. Mutlu değil çünkü kuryelik yapmak zorunda. Bizim kız fotoğraf atmamış. Atmamış. Vay, burada altmış üç olmuş. Ne oluyor lan? Bir an bir şey yağıyor sandım tepeden. Tamam. üç yüz dolarımız oluyor. Bir tane daha versen. Bunu terse verecek bence. Bakayım. Yo, yine buraya verdi. Güzel. Aynı yere veriyor. Çok iyi. Normalde haritanın diğer ucuna veriyordu. Gölgemiz de yok. Geldim diye belli edeyim. Böyle olursa yaparız beş altı tane de. Sanmıyorum. Şimdi bozulacak. Yok, gitti. Nereye verdin lan? İade mi etti bu adam? İade vermiş. Ama başka bir restorana iade vermiş. Bekle oğlum, alacağım onları. O arabayı alacağım. Buraya gelmişken şeye de bakalım. O madenci fiyatlarına. Buralarda bir olay var mı acaba? Ya bir şey göstermiyor ama. Tamam. dört yüz oldu. Ha, yakın, tamam. Şuna da bir bakalım. Bakalım. Big case üç yüz. dört yüz. dört yüz param var. <laughs> Yapayım bunu. Yok ya, ölürüz. Ölürüz, yapamayız. Yapma işte bunu, yapma ya. Gidiyorum ben. Bizim eleman telefon kullanarak şey de yapamıyor. Yürüyemiyor da. Tamam. Evim nerede ki ben? İyi yakınmış. Biri daha bayılmış orada yolun ortasında. Beni ilgilendirmiyor. Evime bakarım. Evin kapısını biz mi açtık acaba? Yoksa çalacak ne var ki? Yorgun hissediyoruz. Yapma ya. Daha yayın açacaktık. O ışık bak. Işık vurmuş, güzel olmuş. Şey yaparız. Yayın kalitesini arttırabilmek için ekstra paket alabiliriz. O ne kadardı? elli dolar, yapma. Mantıklı olabilir mi acaba almak? Ondan önce, ondan önce şu şeyi bir alayım. Moderatörü bir alayım. O daha önemli bizim için. Bu değil. Şu.
Onu alıyorum. yüz elli yedi kaldı. Üstüne bir de onu alayım mı? kırk olmuş. Bakalım ne kadar sürede temizleyecek. Ne alacaktım? Şey alacaktım. İnternet alacaktım. Hadi bakalım hayırlısı. on megabit de arttırdık. Kameram benim yedi yüz yirmi veriyormuş. O zaman altmış F P S. Onu fullleyemiyoruz. Tamam. Öyle iyi. Belki akışı yedi yüz yirmiye alırız sonra. Şu an alamıyoruz. Moderatör çalışıyor mu şu anda? Aktif edildi. Aynen çalışıyor, tamam. kırkta başladık. Birkaç güne temizler bizim chat. Ses kaliten inanılmaz. Ne demez. Faturalar hala gelmedi. Şaşkınım. Hepsi bir anda gelecek muhtemelen. O yüzden para lazımdı bize. Hepsini harcadık ama. Yayın yapmak zorundayız. Ama eğer yayın gelir geliyorsa yarın. Tamam. Bir gün sonra. İyi kurtarırız. Faturaları kurtarırız. Gidip çorba alacağım. Yemeğim geldi. Yemek yiyip geleyim. Oh. Tamam, enerjimiz var. Ama yorgun hissediyoruz. Depresyonda. Şu an kötü durumdayız. Paramız olmadığı için. elli dolar eksik. iki yüz de şeye giriyor. Fakir kafalarına giriyor. iki yüz kalması gerekiyordu. Şöyle bir hayal kuralım. Şeye girdik şu an. Sarı siteye girdik. Atlı ev. üç yüz altmış mı? E alayım ben burayı. Ha. Ha. Tamam. Tamamdır hocam. Biraz erkenmiş bunun için. kırk bir çok da artmadı izleyicimiz. Boşa mı aldık biz interneti acaba? Yoksa ekipman mı almamız lazım? elli dolar. Ama fakir hissetmiyoruz artık. Enerjimiz bitene kadar devam. Şeylere bakalım. Beceriler doldu bizim de. Şuradan yavaştan açmamız lazım. Da bunu açınca fakir hissedeceğiz. O yüzden şimdi açmayacağım. Açmamız lazım ama. Şuraya bir bakayım. Videolarımızı atmışız. altmış sesi ya. sekiz dolar buradan gelecek. Buradan çok az geliyor bu arada. Şuradan güzel geliyor. Kapı çalıyor, bir bakıp geleyim ben. İki gün sonra. Yani idare eder. Her gün atmayı unutmazsak oradan para gelir. Ee, bu yayını kapatayım. Teşekkürler, bay bay. seksen iki olmuşuz daha, bayağı az artıyor. Ben bu yayını nasıl daha kaliteli yaparım? yedi yüz yirmi kayıt alsam, bin seksen versem. Şu an yayın yapabiliyor muyum? Bakayım. bin seksen verelim. iki K veremeyiz zaten. Aynen iki K veremiyoruz. Öyle. Şöyle hatta. Aynen. Çünkü tutan oyunları direkt kopyalıyorlar şeye, mobile'a.